Aşağıda Ege bölgesinin farklı boyutlarda iki haritası verilmiştir. Bu haritalarla ilgili aşağıda verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? Haritalara dikkat edecek olursak, birinci haritanın kapladığı alan daha geniş ve ayrıntısı daha fazladır. İkinci haritanın ise kapladığı alan daha dar ve ayrıntısı daha azdır. Dolayısıyla birinci haritamız büyük ölçekli bir harita, ikinci haritamız da küçük ölçekli bir haritadır. Buna göre düşünecek olursak, birinci harita büyük ölçekli olduğundan dolayı ayrıntı daha fazladır. İkinci haritanın ölçek paydası küçük ölçekli bir harita olduğu için daha büyüktür. Örneğin birinci harita diyelim ki 1 bölü 50.000 ölçeğine sahip, ikinci haritada 1 bölü 100.000 ölçeğine sahip. Dolayısıyla ölçek ne kadar küçükse payda o kadar büyüktür. Meridyenler arası mesafe ikinci harita üzerinde de daha kısadır, daha azdır. Çünkü büyük ölçekli haritalarda kentler arası mesafe daha uzun, küçük ölçekli haritalarda kentler arası mesafe daha kısadır. Dolayısıyla meridyenler arasındaki mesafe de küçük ölçekli haritalarda daha kısa, büyük ölçekli haritalarda daha uzundur. Dolayısıyla D ve E seçenekleri de doğrudur. Fakat B seçeneğinde ikinci haritanın ölçeğinin daha büyük olduğu söylenilmiş. Bu yanlıştır. Çünkü ikinci harita daha küçük ölçekli bir harita.